Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin iki dev ekibi kozlarını paylaşıyor. Ev sahibi Liverpool, deplasman ekibi United'ı ağırlıyor. Ev sahibi Liverpool bu sezon benim beklentilerimin üstüne çıktı ve şampiyonluk mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi United ise beklentilerin çok altında bir sezon geçiriyor ve Şampiyonlar Ligi grubunda 4. olarak Premier Lig'e tekrar odaklanmak zorunda. Bu mücadelede ise işi çok zor. Ev sahibi Liverpool'un, taraftarının da desteğiyle gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin MS1 Wim, 2.5 üst oran 1.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.